Merhabalar, her yerde çok yaşa ameliyathane ortamında Profesör Doktor Remzi Sağlam'dan prostat tedavisinde HoLEP ameliyatı uygulamalarını öğrenmek üzere şu anda beraberiz hocamızla. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz hocam. E, prostat büyümesi nedir, ne sebep olur ve hangi aşamada operasyona ihtiyaç duyuluyor? Bununla başlayalım.
Bunu hemen bir model üzerinde anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Prostat vücutta idrar kesesinin altına yerleşmiş kestane büyüklüğünde bir organ. İçinden idrar yolu geçiyor. Ve aynı zamanda meni de prostatın içinden atılıyor. Zaten meninin sıvısını yapan organ da prostat. Onun için önemli bir organ erkekler için. Şurada prostatın içinde görüyorsunuz kırmızı bir bölüm var idrar yolunun etrafında. İşte yaş ilerledikçe erkeklerde idrar yolunun etrafında bir büyüme başlıyor. Ve bu kırmızı gibi gördüğümüz kısım giderek büyüyor ve hastanın asıl prostatını kenara doğru itiyor. İşte prostat büyümesi dediğimiz olay bu. Aslında prostatın her tarafı büyümüyor. Prostatın içinde idrar yolunun etrafında bir büyüme, yeni bir doku başlıyor ve ameliyatla bizim çıkardığımız kısım da işte bu sonradan büyüyen kısım. Şimdi şuradan da size anlatmaya çalışacağım, göstereceğim. Bakın prostat bu büyümeden dolayı giderek büyüyor ve artık hastanın idrar yolunu sıkıştırıyor. Hasta idrarını zayıf bir şekilde yapmaya başlıyor. Eğer tedavi edilmezse prostat hastalığı ileri dönemlerinde burada görüldüğü gibi böbreklerde genişlemeye, böbreklerin bozulmasına da sebep olabilir. Bize gelen her prostat hastasında biz çeşitli tetkikler yapıyoruz. Ultrasonla prostatın büyüklüğünü tespit ediyoruz. Ve burada gördüğünüz üroflowmetri dediğimiz tetkikle de hastanın ne kadar idrar yaptığını görüyoruz. Hasta idrarını zayıf mı yapıyor, kuvvetli mi yapıyor onu görüyoruz. Son derece kolay bir hasta sadece şu aletin üzerine bir idrar yapıyor ve burada grafikler elde ediyoruz. Bu son derece normal bir grafik ama burada görüldüğü gibi hasta zayıf idrar yapıyor, kesik kesik idrar yapıyor. Bu bize çok önemli fikirler veriyor. Prostatın tedavisinde ilaçlar kullanılıyor. Bunlar erken dönemde kullanılan ilaçlardır ve biz bugün bu ilaçlardan bahsetmeyeceğiz. Daha ziyade ameliyatlarından bahsedeceğiz.
Prostatta yapılan çeşitli ameliyatlar var. Şu model üzerinde bu ameliyatları göstermek istiyorum.
Evet hocam.
Şimdi T U R dediğimiz kapalı ameliyat, prostattan küçük küçük parçalar çıkarmak suretiyle yapılıyor. Ancak bu sırada kanamalar olabiliyor ve prostatın ne kadar büyük olduğunu görmediğimiz için içeride doku kalabiliyor. Green light dediğimiz ameliyatta da doku buharlaştırılıyor ve burada ortada bir kanal açılıyor. Fakat yine prostatın arkasında ne kadar doku olduğunu görmediğimiz için içeride doku kalabiliyor. Şimdi şuraya gelecek olursak aynı şeyleri burada da bakın, T U R ameliyatında doku kalabiliyor. Şu da green light ameliyatı ama arka tarafını görmüyoruz. Green light ameliyatında da arkada bir kısım dokular kalabiliyor. Ve kalan bu dokular sonradan büyüyerek hastada bir takım rahatsızlıklara sebep oluyor. Onun için bize gelen hastaların çoğu, hocam bu yapacağınız ameliyattan sonra bir tekrarlama olacak mı diye soruyorlar. Biz onlara tam hoşlarına gidecek cevap veriyoruz. Hayır, bizim anlatacağımız HoLEP ameliyatında tekrarlama olmaz. Neden? Çünkü biz bu resimde gördüğünüz gibi sonradan büyüyen kısım ile prostatın kapsülü arasına giriyoruz. Ve burada kanamaları kanamayacak şekilde damarları durdurarak prostatı çepeçevre etrafından ayırıyoruz. Bakın burada prostatı bir portakala benzetecek olursak ve portakalın içini de prostatın sonradan büyüyen kısmına benzetecek olursak, biz portakalın içiyle kabuğu arasına giriyoruz yaptığımız ameliyatta. Dolayısıyla hastanın üzerinde hiç doku kalmıyor.
Tamamen temizleniyor bütün doku.
İşte tamamen temizleniyor. Prostatın içi ile kabuğu arasına giriyoruz. Tamamen temizleniyor. Bakın tamamen temizlenmiş bir portakal kabuğunu böyle görüyoruz. İşte bu şekilde yapılan bir ameliyattan sonra hiç doku kalmadığını da burada görüyoruz. Şimdi HoLEP ameliyatının en önemli kısmı bu olduğu için bir kere de bu model üzerinde göstermek istiyorum. Şurası prostat. Şu mavi kısım hastanın kendi prostatı. Şurada gördüğümüz pembe kısım ise sonradan büyüyen prostat, hastanın kendi prostatını etrafına doğru itmiş ve prostat büyümüş. HoLEP ameliyatında biz içeriye girdiğimiz zaman lazerle tam prostatın kabuğu ile, biz ona tıpta kapsül diyoruz, prostatın kapsülü ile Sonradan büyüyen kısım arasına giriyoruz. Tamamen bu kısmın etrafından dolanarak bunu atıyoruz ve idrar kesesinin içine bu büyüyen kısım atılmış oluyor. Ve böylece hastanın prostatı tamamen çıkmış oluyor. İşte hiç doku kalmıyor dememizin sebebi bu. Diğer tarafı da çıkardıktan sonra sıra bu içeriye attığımız parçaları çıkarmaya geliyor. Tabii ki bunlar bir küçük top gibi idrar kesesinin içerisinde bunları rendeleyen özel bir aletimiz var. Buna biz morsellatör diyoruz. Morsellatörle dönen bir morsellatör bu. Morsellatör dediğimiz aletle içerideki bu dokuları tamamen çıkarıyoruz. Hastanın idrarı pırıl pırıl, bir sonda koyuyoruz ve yatağına alıyoruz. Hasta ameliyattan sonra büyük bir sıkıntı çekmiyor. Son derece rahat. Çünkü çok fazla kanama olmuyor bu ameliyatta. Ve en önemli bir olay da erkeklik üzerine hiçbir zararı yok. Neden zararı yok? Onu da anlatalım. Eğer tur ameliyatı yapıyorsak ve tur ameliyatında böyle elektrikle yakıyorsak, şu kapsüle yakın geldiğimiz zaman elektrik akımı sekiz milimetre derine kadar gidebilir ve prostatın etrafından geçen şu sinirlere zarar verebilir. Bu sinirler erkeklikle ilgili sinirler. Halbuki HoLEP ameliyatında lazer ışınının derinliği sadece yarım milimetredir. Yarım milimetre olduğu için bu kapsülü geçip de bu sinirlere, sertleşmeyle ilgili sinirlere zarar verme ihtimali hiç yoktur. Dolayısıyla tur ameliyatından sonra her ne kadar sertleşme ile ilgili problemler olabilirse de HoLEP ameliyatından sonra sertleşme ile ilgili hiçbir problem olmaz. Hastalar bu bakımdan da müsterih olabilirler. Bakın burada morsellatör dediğimiz aleti gösteriyoruz. Böyle ince bir tüp, için iç içe dönen iki tane tüp rendelemek suretiyle prostat dokusunu çıkıyor. Burada da çeşitli hastalardan çıkarılmış dokuları görüyoruz. Bunların hepsini biz tahlile gönderiyoruz. Daha önce biyopsi alındığı halde bile kanser tespit edilememiş hastalarda bazen bu şekilde kanser tespit edebiliyoruz ve hemen onların tedavisine başlıyoruz. Bize gelen hastaların prostatları çoğu zaman büyük oluyor, çok büyük oluyor. Bunun da bir sebebi var.
Tur dediğimiz ameliyatları ve green light dediğimiz ameliyatları ancak seksen grama kadar olan prostatlarda yapmak büyük, mümkün.
Hı hı.
Yapmak mümkün. Daha büyük prostatlarda eğer tur yapılırsa veya green light dediğimiz buharlaştırma ameliyatı yapılacak olursa bu hastalarda doku kalma ihtimali çok fazla. Bu kalan dokular da daha sonra problemlere yol açabiliyor. Halbuki HoLEP ameliyatında yüz gram, yüz elli gram, iki yüz gram, iki yüz elli gramlık çok büyük prostatlar dahi kapalı olarak çıkarılabiliyor, mesaneye atılıyor, sonra da rendelenerek dışarıya çıkarılıyor. Bizim yaptığımız bugüne kadar en büyük prostat üç yüz gram ağırlığındaydı. İstanbul'dan Ankara'ya geldi ve orada bu ameliyatı yaptık. Hasta iki gün içerisinde fevkalade normal şartlarda idrarını yaparak evine döndü. HoLEP ameliyatının bir avantajı daha var. O da yaşlı insanlarda kan sulandırıcı ilaç kullananlar. Kan sulandırıcı ilaç kullananlarda genelde açık ameliyat yapmaya çekiniliyor. Sebep çünkü ameliyat sırasında kanama olabilir. Halbuki biz HoLEP ameliyatında lazer ile damarları devamlı olarak koagüle ettiğimiz için, yani kanamaz hale getirdiğimiz için bu hastaları diğer meslektaşlarımız bize gönderiyorlar. Biz bu kan sulandırıcı ilaçları ya değiştirerek ya kısa süre keserek bu ameliyatları başarıyla uygulayabiliyoruz.
Hocam araştırırken arama motorlarında internette HoLEP ameliyatını yazdığımızda hemen sizin isminize rastlıyoruz. Ee, tecrübe çok önemli bu ameliyatlarda tabii ki.
Tabii, tabii.
Siz ne kadar zamandır yapıyorsunuz hocam bu operasyonu?
Biz bu ameliyatları beş seneden beri yapıyoruz. beş sene öncesine kadar Green Light ameliyatları yapıyorduk. Fakat Green Light ameliyatından sonra hastalar iritasyon semptomları duyuyorlar. Ne demek iritasyon semptomları? Sık sık idrara gidiyorlar, idrar yaparken yanmasızı olabiliyor. Hastalar memnun olmadığı için biz de memnun olmadık ve Almanya'ya gittik. Berlin'de Profesör Kunz'tan bu HoLEP ameliyatını yapmayı öğrendik. Bu ameliyatla ilgili lazer cihazlarımızı satın aldık. Bu ameliyatla ilgili morsellatör dediğimiz aletleri, lazer rezektoskop dediğimiz aletleri temin ettik. beş yıldan beri bu ameliyatlarımızı yapıyoruz. Bugüne kadar pek çok hastamız oldu. Hastalarımızın memnuniyeti tabii ki bizi de memnun ediyor. Şimdi yeni bir avantaj söyleyeyim size.
Yaş ilerledikçe, nasıl ilerledikçe bazılarına göre altmış yaş ileri bir yaştır, bazılarına göre seksen yaş ileri bir yaştır. Bizim altmış yaşında, seksen yaşında, doksan yaşında hastalarımız var ve bu hastalarda tabii ki kalp akciğer problemleri de olabiliyor. Ve birçok yerde anestezi uzmanları diyorlar ki hayır, siz prostat ameliyatı olamazsınız çünkü prostat ameliyatı kanamalı bir ameliyattır. Size eğer böyle bir müdahale yapılacak olursa, açık ameliyat yapılacak olursa anestezi riskli olur. Bu hastalarda bize geliyor bir şekilde. Çünkü bizim ameliyatımızda kanama olmadığı için, hastaya bir travma vermediğimiz için rahatlıkla anestezi problemi olmadan biz bu HoLEP ameliyatını yapabiliyoruz.
HoLEP ameliyatında neredeyse yaş sınırı yok diyebiliriz o halde.
Evet, yaş sınırı yok, büyüklük sınırı yok ve tabii ki e, sağladığı en önemli faydalardan birisi erkeklik, yani sertleşme üzerine bir zararı yok. Hastalar kısa sürede evlerine gidiyorlar. HoLEP ameliyatı birçok zaman büyük prostatlarda yapıldığı zaman aslında açık ameliyatta yapılan işlemi yapıyor. Mesela yüz elli gramlık bir prostatı ya açık ameliyatla çıkarabilirsiniz veya HoLEP ameliyatıyla çıkarabilirsiniz. Açık ameliyat yapıldığı takdirde hasta altı yedi gün hastanede kalır. Halbuki HoLEP ameliyatında bir gün sonra, iki gün sonra evine gidebilir. Üstelik de sondasız olarak gidebilir. Bu şekilde hastalar bu ameliyattan çok memnunlar. Bazen hastalar arkadaşlarını buraya gönderiyorlar ve onlar da bu yöntemden istifade ediyorlar.
Hocam yurt dışından da hastalarınız geliyor mu?
Evet, yurt dışından gelen hastalarımız da var. Çünkü yurt dışında birçok yerde, ülkede Türk televizyonları da seyredilebiliyor. Ve mesela yurt dışında, Avrupa'da bu yöntem çok yaygın olarak yapılıyor ama hastamız eğer bu yöntemin yapıldığı bir hastaneye gitmemişse o zaman bu yöntemi duyunca bizi arıyor ve bu şekilde bize ulaşabiliyor, gelebiliyor. Biz şimdi bu ameliyatları hem Ankara'da hem de İstanbul'da yapabiliyoruz.
Çünkü iyileşme süreci de kısa olduğu için çok kısa bir tatille hemen yurt dışından gelip bu operasyonu olup tekrar ülkesine geri dönebilir insanlar.
Evet. Evet, evet. Yani böyle bir ameliyatı yurt dışından gelerek e, yaptırmak isteyenler bir hafta gibi kısa bir zaman ayırmaları onlar için yeterli oluyor. Prostatlarından kurtularak rahat bir şekilde idrar yaparak gidiyorlar. Hastalarımızdan edindiğim bir izlenim de şu, birçok hasta tabii seneler içerisinde çok zayıf idrar yapıyor. Geceleri idrara kalkıyor. beş on kere idrara kalkıyor. Bu ameliyattan sonra hasta o kadar rahat bir idrar yapıyor ki bize çoğu hasta hayatımda hiç bu kadar rahat idrar yapmamıştım şeklinde ifadelerde bulunuyor.
Bir hafta on gün sonra veya bir ay sonra rahat uyku uyumaya başladım, Allah razı olsun <laughs> demeye başlıyor.
Ne mutlu hocam.
Onun için gerçekten biz bu ameliyatı yaptığımız için mutluyuz. Hastalarımız da mutlu.
Çok teşekkür ediyoruz size hocam. Hastalarınızla ilgili sonuçları almak üzere meslektaşınızla da röportaj yapacağız izninizle.
Evet, tamam, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.